Arkasında daha da e, iyimser yaklaştığım insanları biliyorsunuz. E, bu kadar şeyden sonra hani e, alakası yok böyle şeyler yazmanıza yani. Saçma saçma şeyler yazıyorsunuz. Güzel bir ders yap da şey yapalım. Gözünü hırs bürümesin. Bürümemiş ha. Ben de bürümesin deyince bana dedin sandım. Hırs mırs bürüdüğü yok oğlum. Rekor kırıldıysa başka bir- hani ben kendi rekorumu başka biri kırdığı için bak tebrik ediyorum. Bravo, güzel bir şey. Bunu başka birisi kırsaydı da tebrik ederdim. Osu busu da kırsaydı tebrik ederdim. Yani bu onluk bir şey değil. Yani buna alınacak kadar da yani e, alınacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani ne bileyim şimdi almıştır mı almıştır. Herkes yardım ediyor orada yani. Evet evet. Güzel. Evet, birazcık insanlar birazcık şımarık olmaya başlıyor yani. Ben başka bir, bir kişi için söylemiyorum. Genel için söylüyorum. Sadece olay olduğunda yayın açılıp konuşuluyor. Ben anlamadım ki. Sadece bir olay olduğunda yayın açılıp konuşuluyor. Niye? Niye sadece olay olduğunda yayın açılıp aileye, bir ailenin olduğu akl- akla geliyor? Ne güzel oğlum işte. Güzel bir şey yapmış. Ben buna kötü bir şey yapmış diyemem. Gayet de güzel yapmış. Ailesine değer vermesi de güzel bir şey. Murat Cangor'a teşekkürler. Ama şu an yayınımın konusu Ceren'i konuşmak değil. Yani rekor rekor yapmadığım şeyler değil yani rekor. Gözümü rekor falan bürümüyor benim. Öyle düşünen varsa düşünmesin öyle şeyler. Yani bir rekor için insanların kalbini kırmam yani. Şahsen. Ee, ya bilmiyorum. Abi Ceren Bora'ya teşekkür ederim. Kardeşim, bu şu an onun hayatı değil mi? Yani ne kadar da eskiden bir e, ilişkim olmuş olsa da o bun, şu an onun hayatı yani. İstediğinde konuşur, istediğiyle görüşebilir, istediğiyle istediğini yapabilir. Bu onun hayatı, ben bir şey diyemem. Benim hayattaki duruşum şudur. Bir insanı mutlu etmek için çabalarım. Mutsuz olursam bırakırım, bu kadar. Yani birkaç kez denerim hatta. Hala mutsuz oluyorsam, birkaç kez mutsuz oluyorsam bırakırım artık. Yani ben de köpek değilim şahsen. Kimse beni tasmayla gezdiremez yani. Ne isteği atmış? Kimse bana istek istek atmadı oğlum. Sinan Akçıl mı? Sinan Akçıl'la alaka? Ya şahsen arkadaşlar ben e, herkes kırıldığını anlatacaksa ben de kırıldığımı anlatayım istiyorsanız. Genel olarak kime ne için kırıldığımı da anlatabilirim yani genel olarak. O yüzden hiç girmeyelim kırılma konularına. Mehmet maskeyi mi gösterdi? Allah kahretsin seni Mehmet ya. Bıktım be Mehmet senden ya.
Yani şöyle söyleyeyim, ben insanların e, takipçisi için, insanların parası için, insanlara bir şeyler, insanlar bana bir şeyler vaat ettiği için insanlarla sevgili olmuyorum veya insanlara değer gösterip arkadaş da olmuyorum. Yani ben neysem oyum. Kimseden bir şey alacağım yok, kimseye bir şey vereceğim yok. Kusura bakmasın kimseye. Kimse de benden yayınında lütfen bahsetmesi çok mutlu olurum çünkü gereksiz tavırlar olur yani. Ben bir su alıp geliyorum. Ben bir su alıp geliyorum. Sen altın kalpli bir celloşsun. Üzülme, üzülürüm. Yalan celloşum. Oğlum su yok, su yok lan.
Lan şey nerede ya? Su mu yok?
Hacım su yok mu?
Damacana bitmiş mi?
Su yok mu?
Söyle ama.
Hacım ya. Dünkü, dünkü yemek söylediğimiz yerden yemek söylesenize. Oğlum ben çok mu çok acıktım be.
Dün ne söylemiştik?
Ben çok acıktım. Ben çok acıktım. Bir yudum su ver istedim. Kahvesin, kahvesin.
Yine dün yemeği sen mi söyledin?
He?
Dün yemeği sen mi söyledin?
Evet.
Nereye gidelim?
Süt içeceğim ben, süt. Ben süt içeceğim. Ben süt içmek istiyorum. Arkadaşlar. Süt buldum, süt içeceğim. Kim ne yapmış? Kim ne diyor? Oğlum pardon ama ben kimseye bir şey demiyorum. İnsanlar bana yaptığı iyiliklerden falan mı bahsediyor cidden şu an? Bence öyle bir şey olmuyordur ya. O kadar değildir ya. Ananı... Ya kardeşim. Dur dur. Ya of, bıkmadık mı be kaostan kardeşim? Bıkmadık mı ya? Cellat konuş, cellat konuş. Ya cellat konuşmak istemiyor. Cellat konuşmak istemiyor. Konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Sonra osuna busuna zarar geliyor. Osuna busuna linçleniyor. Sonra ben gene suçlu oluyorum. Cellat. Onu sen ezdi, ezmek istedin, sen ezdin. Şunu ezdin, bunu ezdin. Kardeşim ağzımı açmıyorum, insanlar da açmasın ki bir şey olmasın ortada.
E, bozulmuş bu lan. Dur bakayım. Ocak, Şubat, Mart. Aho, aho. Ben bozuldu sandım. Bozulmuş sandım. Genel olarak diyorum oğlum. Genel olarak diyorum arkadaşlar. Genel olarak konuşuyorum. Sinan Akçıl'ın klibi, klibi mi? Sinan Akçıl mı? Sinan Akçıl'la alakalı lan? O nereden çıktı birden? O ne, ne, ne alaka? Birden ne oldu? Niye ne oldu ki? Ne olmuş? Sinan Akçıl mı? He, Ö D C F C linç atmak için. Ya uf. Ö D C F C de salak ya ha. Kendi kendine linç atacak. Saçma saçma konuşmayın arkadaşlar. Yani benim çocuklarım birazcık üzülmüş, alınmış bu söylenen şeye. Sadece benim e, benimkiler bir şey yaptı dedi, denildiği için gruplarda mı denilmiş, bir yerler bir şeylerde denilmiş. Çocuklarım da e, biz yardım etmek istedik sadece yüzü gülsün diye. Buna alındık demişler. Bu kadar. Bu söylediğine alındık demişler yani, bu kadar. Gerisini bilmiyorum. Gerisi hakkında hiç fikrim yok. Ee, ben de çok üzüldüm. Üzüldüğümü oturup anlatmak istemiyorum. Çünkü artık e, insanları üzmek yerine sevme, sevdiğimi insanlara göstermek istiyorum. Mutlu olmayı insanlara göstermeye çalışıyorum. Ders var mı? Dur. Durun, daha yayını yeni açtım. Bir de yemek sipariş edeceğim daha. Yemek sipariş etmem lazım. Yemeğimi de sipariş edeyim. Bekleyin. Bekleyin, yemek siparişi edeyim. Oh. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor? Bardağın üstüne ne yazıyor? Ne yazıyor bardağın üstüne? No drama please. No drama please. Genel ben drama istemiyorum.